Yıllardır Düzce'de bayanlara saç tasarımı ve güzellik anlamında hizmet veren Yelda Gül Kuaför, yeni saç, türban tasarım ve güzellik merkezinde Düzceli bayanları daha çekici ve güzelleştirmeye devam edecek. Akbank Sokak'ta görkemli törenle açılan Yelda Gül Güzellik, Saç ve Türban Tasarım Merkezi'nin açılışına Kuaförler ve Berberler Odası Başkanı Necdet Küründük ile çok sayıda davetli katıldı. İç konsept olarak Düzce'de bir ilk olan Yelda Gül Güzellik, Saç ve Türban Tasarım Merkezi'nde bir bayanın bakım için her şeyi bulabileceği nezih, ferah ortam müşterilere sunulurken gelinler için de ilk defa bir kat ayrıldı. Burada düğün telaşında olan gelinlerin hazırlanmalarının daha rahat bir ortamda olması sağlandı. Sadece gelinlere hizmet verecek olan katta bir gelinin hazırlanması için gereken her şey bulunurken dinlenebilmesi için de yine özel bir oda ayrıldı. Merkez hakkında bilgiler veren merkezin sahibi Yelda Gül ve iç tasarımını yapan eşi Onur Gül, Türkiye ve Düzce'de bir ilk gerçekleştirmeye çalıştıklarını ifade etti.
Uzun zamandır esnaflığını yapan, aynı zamanda iç mimar dekorasyon işleriyle uğraşıyorum. Eşim de uzun zamandır Düzce'nin e, güzide kuaförlerinden kendileri. on iki yıllık yan binadaki iş hayatından sonra yeni üç katlı yeni yerimize geçme kararı aldık. Müşterimize daha iyi hizmet, daha güvenilir, daha sağlıklı bir hizmet vermek için daha konsept bir mekanla Düzce'de olmayan, belki İstanbul'da da sayılı olabilecek konsepte Düzce'deki sevgideğer müşterimize hizmet vermek için yeni bir konsepte yeni bir iş yeri yaptık. İnşallah memnun kalırlar. Ee, biz onlar için varız. Onlar da e, var olduğu sürece onlara hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Şimdi öncelikle e, mimarlık yapmak sadece bir şeyi düzeltmek değildir. İnsanların ruhunu okşamak lazım. Onlara e, huzur veren, güven veren e, mekanlar yaratmak lazım ki insanlar mutlu olsun. Özellikle bayan kuaförleri, bayanların kendilerini, psikolojilerini e, daha çok zamanlarını ayırdığı bölümler olduğu için onlara yani geldiklerinde keyif ve huzur bulmaları gereken bir mekan yapmak gerekiyordu. Hem bu ruhla hem de daha iyi hizmet verebilmek adına böyle bir çalışma yaptık.
Yelda Gül ise merkezde verilen hizmetleri anlattı.
Birinci katımızda müşterilerimize normal saç, kesim, boya vesaire hepsini hizmetini veriyoruz. İkinci katımızı sadece gelinlere özel, gelinlerimizi hazırlamak için bu katımızı seçtik. Gelinlerimizin özel olduğunu hissettirmek için, bir de onlarla özel olarak ilgilenebilmem için bu katı onlar için hazırladık. Evet, Düzce'de Evet, Düzce'de şu an bir ilk yaptık.
Gelinler için.
İnşallah umarım beğenirler, e, memnun kalırlar.
Aynı zamanda araya gireyim. Sadece Düzce'de değil, belki Türkiye'de ilklerden biri e, olacak. Çünkü oralarda da İstanbul olsun, yani örnek aldığımız şey, orada da hep bir arada bir curcuna içerisine geçiyor. Burada tamamen kendilerini çok çok özel günlerinde çok çok daha özel hissetmeleri için özel olarak onlar için elimizden geleni yaptık. İnşallah memnun kalırlar.
İnşallah.
Konuşmaların ardından Yelda Gül Güzellik, Saç ve Türban Tasarım Merkezi, Düzce Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Necdet Küründük'ün kestiği kurdeleyle hizmete açıldı.
Hoş geldiniz diyorum. Ben eee Kuaförler Odası Başkanı olarak Yelda kardeşime, Düzce'ye ve siz değerli bayanlara böyle mükemmel bir komple- kompleksi hizmet olarak sunduğu için e, tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. E, aynı şekilde ben e, Yelda kardeşime bu güzel mükemmel salonunda e, bol, bereketli kazançlar, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İnşallah Allah hayırlı etsin diyorum ve Besmele'de kurdele kesmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.